Şöyle balıkları bir sayalım mı beraber? Haydi bismillah. 2, 4, 6, 8, 10. İlk sıra 10. 12, 14, 16, 18, 19 ikinci sıra. 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 43. 42 Konya plakasını geçmişiz. Şu yerdeki can çekişenle beraber 43 tane yakalamışız. Maşallah. Şu en büyüğü galiba. Şuradaki. Bayağı büyük. Şu uçta var bir iki tane. Şunda büyük. Güzel güzel. 43 tane. Temizleme vakti geldi. Temizleyelim.
Şöyle kapanış videosu yapayım. Saatlerimiz 19.21 arkadaşlar.
Burayı izliyorsanız videonun sonuna gelmişsinizdir. Sonunda hızlı bir çekim var. Balık temizleme videosu. Aşağı yukarı 1 saat 15 dakika falan sürdü o. Hızlı çekim yaptım onu. Bakalım oraya bir müzik koyacağız. Güzel bir balık oldu. 43 tane yanlış hatırlamıyorsam 43 balık yakaladım. İlk attığımda geldi zaten bir tane. Sonra olta kırıldı. Benim olta çatlaktı zaten. Onu götürdüydüm ben aldığım yere. Çok eskiden aldım. O benim rahat bir 10-15 senelik oltam var. Çok sağlam bir şey. Çok da iyi paraya almıştım. Söyleme sayıptır. Şu güneş çıktı. Şu gözlüğü bir takayım. Hop. İyi paraya aldıydım. Geçenlerde bir ara bir çatlamıştı. Ben onu götürdüm. Çocuk oraya Allah yapıştırıcı bir şeyler sürdü, etti, uğraştı ama çok sağlıklı olmadığını söylemişti. Ben de idare etsin diye tamam demiştim. Yedek oltam var iki tane daha. Ama o güzel bir olta. Onu çok seviyordum yani. İyi de kullanıyordum. İyi de atışı da güzel onun. Neyse o kırıldı artık, ona bilmiyorum, bir aldığım yere bir gideyim çare eğer varsa aynısından uç ekleyebilirsek uç ekleyelim. Yoksa yapacak bir şey yok. Yeni bir olta alacağız, kamış alacağız. Zaten makaramız var. O yüzden sıkıntımız yok. Öbür oltayla ben yakaladım. Ona da dörtlü iğne taktıydım. 3 iğne artı uç. 3-4 kere öyle dörtlü bir balık yakalamışlığım oldu. Ondan sonra tek tük geldi. Toplamda 43 tane yakaladık. Güzeldi o. Ukraynalılar vardı orada. Onlar da bayağı çok yakaladılar. Balık var yani. Sezonu zaten. Bu Ağustos, Eylül, Ekim'in ortası sonuna kadar da bulunur. Burası güzel bir yer. Denizin bir kolu içeriye doğru geliyor. Burada küçük balıklar var. Bir de dağdan akan su falan buraya aktığı için buraya yeme geliyorlar uskumrular. Güzel balık yakaladık. Saatlerimiz 19.22 oldu. Videoyu ben burada sonlandıracağım. Olmasa bir hızlı çekim yol videosu da koyabilirim sonra. Güzel bir balık oldu ama şey, hani uzun uzun videolar çektik. Oraları ben kesmeye çalışacağım. Bakalım ya hızlı müzik koyup hızlı geçiş yapacağım. Hani böyle balığın geldiği andan itibaren başlatmak istiyorum videoları. Tabi onu hani biz kamerayı başlattığımızda balığı çekerken durdur kapat yap biraz zor oluyor. Ona bakalım ne yapabileceğim, oraya keserim ya da geçişlerde bir sıkıntı varsa belki oralar hani bir şey yoktu kesmiştim oraları ya da hızlı hızlı geçiş yapmışımdır. Güzel balık oldu ama temizlemesi biraz sıkıntılı orada. Hani tahtanın üzerinde temizliyoruz, eğilip kalk eğil kalk, ayaklarım vardı, belim de biraz ağrıdı. Neyse ki hallettim arada mola vere vere. 6 gibi falan temizlemeye başladım. 7 çeyrek geçe arabaya bindim, şu anda 19.23. Eve doğru gidiyorum. Bu arada dizel benzin 22.25 22.25 karşıdaki petrolde gözüküyor. Bu Norveç kronu olarak tabi. Yolda bir de markete uğrayacağım. Yarın marketler kapalı malum. Hafta sonu.
Bir şeyler alayım, ondan sonra eve gideceğim. Evde de bir güzel balıkları lavaboya koyar, güzelce temizlerim. 3-3 4-4 poşetler buzluğa atarım. Allah ağız tadıyla yedirmek nasip etsin. Çok yediğim diyemiyorum ama dolapta bulunsun. Allah izin verirse 1-2 ay sonra arkadaşlarım gelecek Türkiye'den 4 kişi. Onlarla beraber de yakalamaya geliriz Allah nasip ederse. Yakalayamasak da dolapta hazır bulunsun. Onlara bir Norveç taze uskumru yedirtelim denizden kendi yakaladığımız. İnşallah bakalım Allah'ın izniyle. Arkadaşlar teşekkür ediyorum. Abone olun, beğenin, yorum yapın. Kanalı büyütelim hep beraber. Teşekkürler. Şöyle birazcık da yolu çekeyim sizlere. Ama bu portre kamera olduğu için şu anda çeviremiyorum. Neyse durdurayım, yeni bir video başlatayım. Teşekkür ederim. Balıkları temizledik. Temizlemeye devam ediyoruz ama bir sürprizim var. Bir tane balık tartacağım şimdi. Şu mutfak terazimiz. Şunu bir açalım. Açalım. İşlerinden bir balığı gözüme kestirdim. Bakalım bayağı büyük kellesi olmadığı halde ne kadar çıkacak. Tahminim bir 500. Şöyle bir göstereyim. Yarım kilosu rahat var. Şöyle el terazisiyle diyorum bir 560 falan gelir herhalde. Kelle olsa bir 700-800 derdim ama kelle gidik. Sadece balığın kendisi ne diyeyim bir 580 gram diyelim. Koyalım mı? Koyalım bakalım, bismillah. Evet, terazi kapanmış, dur. Açıl ulan. Açıldı. Açıl. Evet, sıfırladık, koyalım. Şunu çekelim. Uuu, 597. Hay maşallah maşallah. Evet arkadaşlar. 597. Bir daha bir çekeyim. Bir daha bir koyalım. Evet, 596, 597 maşallah maşallah.